Nefesim yetmedi.
Allah.
Boyum.
Yüz yüz yüz.
Böyle miymiş de hep merak ediyorum. <laughs> Aşağıda böyle cici cici kız böyle geziyor.
Роскомздрав не запретит.
Hepinize merhaba. Ay çok mu güneş?
Yo, çok iyi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Alkış alkış.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün Mehmet abinin evindeyiz. Egoist Pati'nin evindeyiz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kenara bir yerlere koyarsınız. Benim bu su altında çektiğim TikTok videolarını nasıl çekiyorum, nasıl yapıyorum izleyeceğiz. Size göstereceğim. Değil mi? Değil mi Çato?
Merhabalar. Kameramanımız geldi.
Tabii. Nasıl yapacağız? İyi göstereceğiz değil mi?
Evet sen böyle yapacaksın. Oo baba.
Evet, şimdi vakit kaybetmeden ben suya atlamak istiyorum.
Bir anda gel öyle alışamam.
<laughs> Soğukmuştur.
Alışamam öyle.
Ama boyumdan büyük zaten burası.
Yüzeceksin işte onu bir bırak ya.
Şimdi önce ilk TikTok'umuzu belirleyelim. Ben öyle gireyim suya çünkü gerildim yani. Soğuk.
Yok canım ne soğuğu ya.
Şimdi ilk bunu yapmak istiyorum. Bunu yapacağım ama bunu ilk kendim çekeceğim. Hazır mısınız? Atlıyorum ha. Ya korktum, hayır dur.
Yüz biraz. Biraz yüzmen lazım. Biraz çekiyorum.
Çekiyor mu beni şu an?
Biraz yüzmen lazım. Allah.
Boyum.
Yüz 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 yüz. Sen yüzme bilmiyor musun kızım?
Telefonum nerede?
Boy yetmiyor Talha Bey.
Videolarımı normal kameradan çekiyorum. Sonra şarkı ekliyorum. Yani bunda şunu yapmanız çok önemli. <laughs> Şarkıyı beyninizde düşünüp ona göre ağzınızı oynatmanız önemli. Aa şunu unuttum. İlk başta bunu yapmadan önce nefes egzersizi yapmamız lazım. Yani suyun altında nefesimizi ne kadar çok tutabiliriz.
Evet.
Şimdi ben ağzımda burada dışarıda nefesimi alıp suyun altına girdiğimde burnumdan vereceğim. Ve bunu birkaç kere yapacağım. Bu şekilde ben birkaç kere yapacağım izninizle. Suyun altına nefesinizi vererek indiğinizde, yani nefesinizi tutup suyun altında gittiğinizde sizi yukarı kaldıracaktır. Çünkü ciğerlerinizde hava var. Nasıl teknik anlatıyorum.
Gösterelim hocam.
Bak.
Buyurun hocam.
Çıktım, gördün mü? Şimdi hazırsanız ilk videomuza başlıyoruz. Oha, bir video bitti sen gelene kadar.
Soğuk mu?
Çok iyi. Ben başlıyorum. Hazır mısınız?
Bak, merhabalar.
Hazır mıyız? 1, 2, 3. İlk videomuz. Ya yapma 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 yapma.
Hazırız.
1, 2, 3.
Nefesim yetmedi.
Ya kamera arkası böyle miymiş de hep merak ediyorum. Aşağıda böyle cici cici kız böyle geziyor.
Durun, yapacağım bir dakika. 1, 2, 3. Allahu Ekber. Ya Rabbim Bismillahirrahmanirrahim sana geliyorum.
Amin.
Ya Rabbim öldüm. Çok zor biliyor musunuz aslında?
Biliyorum.
Gerçekten çok zor. Zor abi, çok zor yani. Ama bak bu daha iyi olmuş.
Evet evet, en güzeli bu.
Çok güzel olmuş. Şimdi bir tane sen videoyu atlamak için mi yapıyorsun?
Kesinlikle çok güzel.
Allah, hoparlörümüz bozuldu. Bundan sonra telefonunuzdan nasıl suyu çıkartırsınız onu da göstereceğim bu arada.
TikToker'lar bu konuda uzman arkadaşlar.
Tabii ben artık uzmanlaştım. Bunu yapmak istiyorum şimdi.
Dedim hocam.
Bunu yapacağız ve bunu sen çekeceksin.
Ben çekeceğim.
Evet, telefonla.
Tamam hocam.
Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Ama bunu güzel çekmeni isteyeceğim ayaklarımı. Umarım kötü almazsın.
Havuzun dibinde ben gözlerimi açamıyorum hocam.
Gözlüğün var mı?
Yok hocam.
Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
1, 2, ve sen başlat önce video, ondan sonra aşağı in.
Hocam ben videodayım.
1, 2, 3.
Роскомздрав не запретит.
Hocam ben suyun üstüne çıktım.
Çatı öldü sandım ben.
Hocam ben suyun üstüne çıkınca biraz bozulmuş olabilir. Bir bakabilir miyim ya?
Sen suyun altına inme bence. Nefesini tutamayabilirsin o kadar.
Ya bunu ben de izleyebilirim.
Bak çekememişsin, gördün mü?
Hocam mükemmel bu arada.
Baksana ki ben seni gözükmüyorum bile.
Hocam havuzu çekmemi söylemediniz mi bana? Ama
Bak sen sadece dediğim gibi olabildiğince yani şöyle aşağıdan.
bir şey söyleyebilir miyim?
Heh.
Şimdi sen en dibe iniyorsun. Benim kolumun belli bir mesafesi var, anladın mı?
Tamam işte senin yapman gereken şey, sen bunu bu kadar indirdin de zaten olmuş olacak otomatik olarak.
Deneyelim hocam. Buyurun, tartışmaya gerek yok.
Bu video böyle mi çekiliyor? Ne kadar cool gözüküyorsunuz normalde videoda.
Tabii tabii, bayağı coollar.
Kamera arkasına dönünce niye böyle oluyor? Şey diyeceğim, Yeliz'in ayağı yere değmiyor mu? Sen ayağın yere değmiyor mu?
Lan.
Hayır.
Ciddi olamazsın.
Koy göster bak.
Lan sen 1.3 müsün?
Ne?
Kaçsın sen? 1.2 falan he. Havuz 1 lan.
<laughs> Hazır mıyız?
Hocam ben iyiyim, devam edebilirim bu.
Baş.
Роскомздрав не запретит.
Bence yapamadım gibi.
Bence de ben. İnşallah videodayızdır.
Hocam olmamış.
Ay, nasıl deriz ya?
Aa, ben sana kayıtta mı diye sordum ama.
Hocam niye dış minnakların oyununa geliyorsunuz? Kayıttaydı.
Bakayım.
Olmuş mu?
İnşallah kayıttaydı yani hocam.
Bayağı ilerle canım, orada girmiyorum ben.
Tamam, beni kimse sallamıyor. Böyle iyi mi gözüküyorum?
Mükemmelsin abi.
Çok iyi.
Şimdi sen de çek GoPro ile bunu suyun dibine koyuyorum, kendim yapacağım.
Hocam ne yapıyoruz tam olarak?
Sen sadece beni izle.
Tamam.
Hocam boğulma challenge.
Evet.
Hocam telefonu unuttum.
Hazırım ben. Şimdi kendim çekiyorum.
Ne yapıyor acaba?
Hiç bilmiyorsun.
Hocam nasıl geçti?
Hocam telefonu alayım mı?
Ben alırım dur.
Dur hocam.
Ben alırım, ben alırım dur. Belki bir daha çekeceğim.
Sen tamam hocam ya.
Belki ben ne yaptı köpek?
Tamam hocam.
Saçlarım çok önüme geliyor. Onu halledeceğim bir dakika.
Hocam ben tutayım istiyorsanız.
Tutabilir misin benim?
Hayır tabii ki. <laughs>
<laughs>
Hocam mükemmel bir fikrim var. Yeni kameramanınız Mehmet Burak Şentürk.
Olsun.
Bak bence
Soğuk.
Suyuma çok sıcaktı bu arada. Alıyorum. Çok sıcak.
Yalan.
Yo çok güzel.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Nefes boruma o kadar çok su kaçtı ki artık.
Yarın devam edelim.
Balık mı oldun sen, su mu soluyor?
Artık balık oldum. Bir şey diyeceğim. Bir de hiç çekmemiş. Ne dersiniz?
Hayır inşallah.
Aa çekmiş bu arada ha. Ay çok yamuk olmuş ama bu sefer de.
Havuzun terbiyesizliği bu arada. Havuzu yaptırmamız lazım.
Mehmet abi beni çeker misin?
Tabii ver. Lan ben çıkıyorum.
Aa bir şey diyeceğim. Biz bu detayı unuttuk ha. Böyle tersten çekmek lazımdı.
Hocam işte zeka.
Suya gel ama.
Sen rahat mısın? Sen bir de o ay beni suya sokamazsın. Cebimde şey var. 4 milyar trilyonluk nakit var. Bak bana bir güven. Bak ben buradan ele soktuğum gibi çekeceğim seni bak.
Ama çok yukarıda kalırsın.
Sen bir rahat.
Tamam.
Sen bir dene, her şeyi herkes için denedim. Bir tane benim için dene.
Çekemezsen seni suya atarım. Videoyu ben başlattım. Geç bakalım.
Zıpladı onu unuttum.
Ego gir gir. Gir daha gir.
Nereme gireyim daha?
Gir daha gir. Hiçbir şey yok ya. Daha hiçbir şey yok. Oo, bu ne kötü çekim ya. Bu ne kötü çekim ya.
Hocam bir şey diyeyim mi? Sen artık telefonun çalışmaması normal.
Sen onun ıslak olduğu için sulara.
Ben bir bakacağım bir saniye.
Hocam yeni kameramanınızdan memnunsanız ben şey yapabilir miyim?
Çatonun
Bakayım hocam. Bunlar benim çektiklerim. Bunlar senin çektiğin değil.
Ben neyim ya?
Oo!
Ben neyim ya?
çok merak et.
Nasıl hocam?
Çok iyi. Tebrik ediyorum. Gel.
Havuza girmeme gerek kalmadı.
Gel gel.
Hayır mal mıyım ben, niye havuza gireyim?
Gülüşüm bana oksijen çekeceğiz. Gel.
Ben buradan kafamı sokayım hocam.
<laughs> Hayır gel.
Ben de mi konuşacağım altta?
Evet.
Lan çok soğuk lan.
Hazırlık olur. Bak girecek yer mi arıyorsun? Ne yapıyorsun Diego gibi dolaşıyorsun etrafta?
Sıcak arıyorum.
Unut artık, öyle bir şey yok.
Hocam! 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 Hocam bu ne? Ya öyle bir şey ben seni dışarı çıkartırım. Mantıklı mı hocam? Evet arkadaşlar bugün hiç kımıldamadan durabildiğimi gördünüz.
Gel, gel kızım gel. Annemiz balık Nemo. Annemiz Semira Semira. Yüzüler sen yüzüyor mu? Ego bana öpücük atıyor.
Ben şu an öpücük oldum.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Ay!
Su çok iyi ya.
Çok iyi. Yüzüm geleyim.
Rimellerin falan aktı mı?
Hocam beyniniz aktı.
Yok. <laughs>
<laughs> O kadar su yuttu ki.
Gel şimdi yeni kameramanımıza merhaba deyin. Say hello please, gel.
Hello, my name is Mehmet Burak Şentürk from Egoist Pati Channel.
Tamam. Tamam, tutunamazsam öleceğim, gel. Ha. Yeni kamera merhaba.
Arkadaşlar ben iskele miyim ya?
<laughs>
Merhabalar. Yine düşüyor. Farkında mısın? Bak şunda boğulabiliyor. Bak iki kolu da. Hocam ne yapıyoruz?
Sen şimdi benim muhteşem dünyanın en iyi kameramanım olarak benim muhteşem TikTok'lar çekmeme yardımcı olsun.
Evet.
Bu su beni <laughs> bu su beni kaldırıyor böyle.
Bu hareketin adı ne hocam? <laughs>
Size bu muhteşem dünyanın en iyi kamerasını <clears throat> takdim ediyorum.
Şu mesafeyim hocam. <laughs> Hocam biraz sizi yakından görüyorum. <laughs>
1, 2, 3.
Bir şeyi anlamadım. Ben seni de duymuyorum. Ben sıranın bana da geldiğini nasıl anlayacağım? <laughs> Gülüşün bana oksijen, göremezsem delireceğim. Bebeğim gel bana soku. Yap, sonra böyle çevir ki hareket olduğunda ben sıra bana geldiğini anlayayım. Nasıl? Hocam yönetmen diyorlar bana.
Aa, o zaman şöyle yapalım. Sen de bu telefonu ki ben suyun altında belki göremezsin bunu. Değil mi?
Onu nereme hocam?
<laughs> Makul bir yerinize <laughs> Makul bir yerinize koyarsanız çok sevinirim.
Bunu makul bir... Hocam şöyle bir cebim var benim. Cebime koydum hocam, makul. Gel.
Hazır mısın? Bak sen de tutacaksın, ben de tutacağım. 1, 2, 3.
Hocam ben yukarı çıkıyorum. <laughs> Sen o altta nasıl duruyorsun? Ben boyum yetmiyor. Oğlum ben düşüyorum. Geri çıkıyorum.
Onu işte şöyle yapacaksın. Abi bu arada o kadar çok su doldum ki konuşamıyorum.
<laughs> Oksijen kalmıyor. Çok saçma bu.
Ya sen yapamıyorsun.
Böyle bir mantık var.
Sen yapamıyorsun.
<laughs> Böyle bir mantık olabilir mi?
Zaten oksijen kalmayacak ki.
Deniyorum. Hemen deniyorum.
Gülüşün bana oksijense güleceksin.
Hocam GoPro gitti.
Ya arkadaşlar ben böyle kendime ekip arkadaşlar istemiyorum. O yüzden kendim çekmeye karar verdim bunu. Bana düet atar mısınız?
Talha gel devamını kendi çeksin hadi bakalım.
Bana düet atar mısınız böyle suyun altında? Bana düet atın.
Tamam lan ben atacağım düet.
Boğulmadan.
Ben de düet atacağım sana. Görüşürüz.
Tamam.
Söz.
Söz mü?
Söz.
Hadi.
Görüşün bana oksijen.
Göremezsem delireceğim.
Bebeğim gel bana soku.
Sana sıçtın abim ya.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Suratıma bakar mısınız sudan çıktıktan sonraki halime?
<laughs>
Niye böyle mesela bu?
Sen iyi misin?
Hayır.
<laughs>
Boyum yetmiyor.
Bir dahaki bölüm küvette gelecek arkadaşlar.
<laughs> Bir dahaki bölüm leğenin içinde yapabilir miyiz lütfen?
<laughs>
Videomuzu kapatacağım. <laughs> Videomuzu kapatacağız ama ben gelemiyorum.
Gel hani tay tay tay.
Gelemiyorum.
Hanimiş bakalım, hanimiş kameraman.
Bu arada ben yüzmeyi biliyorum ha.
Hanimiş. Aa biliyor biliyor bak şöyle. Bak yani suyun kaldırma kuvvetini yüzmek olarak adlandırıyor.
Hayır bak. Evet dostlar, şimdi size bu telefondan suyu nasıl çıkartacağız onu da göstereyim dedim. Görüyor musun? Çok bilgili ve kültürlü olduğum için her şeyi başından sonuna anlatmam gerekiyor. Şimdi normalde sesimiz böyle geliyor.
Mesela gelmiyor ses. Buralardan su çıkacak şimdi. Ben bunu çıkartıyorum. YouTube'a giriyorum, tamam mı? Diyorum ki remove water, remove water from speaker. Buradan burada istediğiniz şeyleri açabilirsiniz. Sesi fullleyin. Geliyor. Şurada su birikiyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama altta da aynı şekilde su çıkıyor. Bakın bak, görüyor musun?
Evet.
Bak pıtır pıtır akıyor. Bunu böyle şey yapın ve bu arada şarjınız fullken suya sokmanızı öneririm. Şarjınız azken suya soktuğunuzda daha sonrasında ilk 1-2 saat içerisinde telefonunuzu şarja takamıyorsunuz. Uyarı veriyor, içinde su var, şarja şu an takamazsınız diye. O yüzden şarjınız çokken şey yapın ki bunları da mesela şarjınız varken açabilirsiniz. Onu da söylemeyi unutmadan geçeyim. Bu böyle devam edecek. Tamamen 11 ve üst modellerinde denemenizi tavsiye ederim. Henüz iPhone X ve altında denemedik çünkü. Yani iPhone 11'de denedik, 11 Pro Max'te de denedik, çalışıyor. 12'de zaten çalışır diye düşünüyorum suyun altında. Neyse, öpüldünüz. He, kapanışı burada yaptıydım zaten. Siz oradan bir kapanışa geçin şimdi.
Bir kere bizi yüzerek kapatır mısın videoyu?
GoPro'yu kaldır kardeşim. GoPro'yu getir. Bak şimdi nasıl at.
GoPro'nun şarjı bitti abi. O konuyu açmayalım canım.
Gerçekten mi?
Ama kayıt aldım.
Atladığımı falan yüzdüğümü görmemi isteyecektim. Telefon var.
Telefonlar çekin.
Hazır mıyız?
Hazırım. Güle güle de insanlara.
Bak güle güleyin. Bakın ben suyun altında nasıl yüzüyorum. Ha bu arada bir şey diyeceğim. Kanalıma abone olun. Abone olması bedava. Böyle miydi abi? Abone olması vallahi bedava. Ben sizin için ne uğraşlar vererek video çekiyorum. Şaka şaka gerçekten bu.
Yani havuzlarda yüzüyoruz. Ne kadar video. <laughs>
Havuzlarda suyun altında suyu yutarak bu arada benim görüşüm falan azalmaya başladı. Galiba kör oldum.
Hadi yüz.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Öpüyorum hepinizi çok. Görüşürüz.
Bir şeyin böyle bir çekim yok. Ciğer de yok. <laughs>